Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kerpe ve Kumcağız Gençlik Kamplarında düzenlediği yapay zeka kampı ile gençlere yeni ufuklar açtı. Dijital Kampüs programında eğitim alan güz ve bahar dönemi öğrencilerinin katıldığı kamp, yapay zekanın bugünü ve geleceği üzerine kapsamlı bir deneyim sundu.
Ondan sonra Süleyman. Süleyman.
Kampın amacı, gençlerin yapay zekayı doğru ve etkili kullanmalarını sağlamak ve teknolojiyi sadece tüketen değil, üreten bireyler olarak yetişmelerine destek olmaktı.
Biraz duydum.
Alanında uzman isimlerin katılımıyla gerçekleşen üç günlük programda gençler, yapay zeka teknolojilerini derinlemesine tartıştı. Araştırma görevlisi Candide Öztürk, güncel yapay zeka uygulamaları başlıklı söyleşisiyle gençlere güncel bilgiler aktardı.
Başla.
Doktor Ercan Ölçer ise, yapay zekanın geleceği konusundaki sunumuyla gençlere ilham verdi. Ayrıca Ölçer'in mentörlüğünde düzenlenen Workshop, Algoritma Kodlama Atölyesi inde katılımcılar kodlama bilgisi olmadan algoritma temellerini öğrenme fırsatı yakaladı. Kampın sonunda tüm öğrencilere katılım belgesi verildi. Büyükşehir Belediyesi'nin gençlere yönelik bu tür eğitimlerle dijital dönüşümün merkezinde yer alma hedefi güçleniyor.
Birkaç olabilir ama e, şu anda hani o gibi izleten o videolar. Hani böyle, e, bu arada şu noktada hani ben sunumların sonunda o yüzden onlara dikkat edin derim. Ben de hani on dolar veriyoruz zaten. Yani önerilen de geliyor bu arada arkadaşlar. Yani bana bir makale yazdı.
Var. Yani baktığınız zaman mesela aklıma mesela geliyor daha doğrusu hızlı, hızlıca. Ben örnekten anlamışsınızdır zaten. Birisi aslında kişisel asistanlar kelime kelime analiz ettiğimizi düşünün.